Büyük Plan kanalından selamlar.
Pakistan'da Rus Büyükelçi Albert Horev'in de içinde bulunduğu konvoydan bir otomobil mayınla patlatıldı. Saldırıda çok sayıda ölü ve yaralı polis memurunun olduğu bildirildi. Pakistan'ın kuzeybatısındaki Swat Vadisi'ni ziyaret eden Rus Büyükelçi Albert Horev'in konvoyunda bombalı saldırı düzenlendi. Polis memuru Zahidullah Han, diplomatların Swat Vadisi'nin turizm potansiyelini göstermek üzere yerel ticaret odasının daveti üzerine bölgeyi ziyaret ettiğini belirterek konvoya öncülük eden ekip yol kenarına yerleştirilen bir bombanın hedefi oldu denildi. Yetkililer konvoyun Malam Jabba adlı kayak merkezine gittiği sırada saldırıya uğradığını açıklayarak diplomatların saldırıdan yara almadan kurtulduğunu ifade etti. Adı açıklanmayan üst düzey bir güvenlik yetkilisi ise bombalı saldırının ardından asker ve polislerin bölgeyi kordon altına aldığını aktararak bölgede operasyon başlatıldığını ve sokağa çıkma yasağı uygulandığını ifade etti. Saldırıda bir polis hayatını kaybetti, dört polis de yaralandı.